Evet, merhaba arkadaşlar. Odin'le yayına başladık. Ee, Odin'le birlikte Bitcoin'den bahsedeceğiz. Odin gel böyle. Geç yerine. Yerine geç. Çabuk. Aferin sana oğlum. Şimdi e, neden yayını açtık? Arkadaşlar kaldığımız, geçtiğimiz, e, baktığımız yer burasıydı. Bakın imbalansımız vardı. Burada belirlediğimiz imbalansımıza gidelim. Görelim. İmbalansımız burası. Net bir imbalans var. Daha düşük zaman diliminde daha net e, şeyler de görebilirsiniz. Hemen altında bir F T R zonumuz vardı. Kırılımla birlikte, hacimli kırılımla birlikte gelen destek seviyesi. Aslında bu e, yani yüksek zaman dilimi içinde baktığınızda şu bölgenin hacimli bir şekilde kırıldığını görüyorsunuz. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Aslında buradaki F T R zon bizim şuradaki e, son tepedeki son mumumuz olabilir arkadaşlar. Yani şu tepedeki yeşil mum komple onu alalım içine. Evet. Bakın burası bizim destek seviyemiz. Yani bu fiyatın buraya, bu bölgeye geri çekildiğinde hacimli kırılıştan dolayı diyoruz bunu. Bu bölgenin üstüne attığında bu bölgenin destek olarak çalışacağını düşünüyoruz. Aslında burada ne olmuş? Burayı baz alırsak bir breaker blok oluşmuş, tamam. Yani burası bir destek seviyesi arkadaşlar. Burada muhtemelen alıcı satıcıların kavga edip fiyatı yukarı mı aşağı mı taşıyacağız deyip karar verdikleri ve alıcıların güçlü gelip yukarı yönlü fiyatı ittiği bölge. Şimdi e, o bölgeden günümüze gelecek olursak. Burası bizim aynı zamanda nasıl bir bölgemiz? Taze bölgemiz. Yani hiç ziyaret edilmemiş, hiç test edilmemiş bir bölge yani. Şu an teste geldi. Teste geldi ve bizim gördüğünüz gibi şöyle haftalığı alalım. Haftalıkta daha iyi göreceğimiz bir trendimiz var. Gördüğünüz gibi böyle bir trendimiz var. Bakın buradan bir, iki, üç teması vardı ve o trend şu an test ediliyor arkadaşlar. Kırılırsa aşağı yönlü bir hareket, şuradaki likidasyon doğru, sonra bir düzeltme hareketi ve tekrar aşağı gitme ihtimali var arkadaşlar. Bunu anlatmak istiyorum. Baştan beri de söylüyorum. Zaten Ekim ayının başından beri de, hatta iki yıl üç yıl öncesinden beri de Ekim ayından itibaren ben ölümüne shortum arkadaşlar dediğimi herkes biliyor. Yine de söylüyorum. Şu an itibariyle Bitcoin'de aşağı yönlü hareket devam ediyor arkadaşlar. Buranın yukarı yönlü hareket olması ya da yukarı doğru gitmesi için şu düşen trendini kırması gerekiyor. Bu düş-, düşen trendi kırdıktan sonra e, burada gördüğünüz likidasyon seviyeleri her biri aslında direnç olarak çalışacak bölgelerdir. E, aşağıda ise artık direnç olarak kalacak, e, destek olarak daha doğrusu olacak çok bir yer kalmadı. Eğer şu bölge kapat koparsa, bakın haftalık görünümden bahsediyorum. Burası kaybedilirse düşüşün inanılmaz bir derinleşeceğine kanaat getirebilirsiniz. Yani öyle, e, yüksek rakamlarla, e, şeylerle konuşmamız, e, nasıl söyleyeyim? Yani yüzde kırk düşer, yüzde elli düşer falan, e, komik kalır arkadaşlar. E, mesela geçmişte neler olmuş onu da bakın. Oradan çıkartın kendi çıkarımlarınızı. Birincisi şurada bir altmış dört bin tepesi yapıyor. Sonra öyle bir düşüş yapıyor ki ya bu da düşüş, bu Bitcoin'in doğasında var ya falan diyen arkadaşlar olacaktır. Evet var, doğru. elli beş, yüzde elli beş bir düşüş var. Sonra yet-, buraya gelip altmış dokuz bin tepesini yaptıktan sonra ne kadar düşüyor arkadaşlar? Bakın soluk, hiç soluk almadan yüzde yetmiş yedi düşüyor. bin dolarınız, bakın bin dolarınız üç yüz otuz dolara düşüyor arkadaşlar. Böyle düşünün. bin dolarınız burada ne olmuş? beş yüz dolara düşmüş. Gördüğünüz gibi devam ediyor düşüşler. Ş-, e, bu şekilde hiç derin bir düşüş olmadı arkadaşlar. Bu müthiş bir short, e, şey long test tasfiyesi ol-, anlamına gelir. Yani şu bölgeler, bakın ben hatta şöyle size çekeyim burayı. Destek olarak çalışacak bölgeyi çiz-, çiziyorum arkadaşlar. Bakın hiç şeyin konunun içinde değilim. Konunun dışındayım. Konunun dışından çiziyorum bakın. Desteğimi çiziyorum. Bakın ne oluyor. Bunu bir de şöyle bir üste taşıyalım. Mis. Gördüğünüz gibi hadi buradaki fraktal bölgeyi de kabul etmeyelim. Şuraya yapalım. Bakın. Güzel oldu değil mi? Bunun adına Power of Three Box dediğimiz şey anlatıyorduk. Dersleri iyi dinleyenler bilir. üç bölgeden, üç zondan oluşuyor. Muhtemelen böyle bir durum söz konusu. Kafanızı karıştırmasın bu. Bu da.
De, diyeceğim şey şu. Yani burada anlatmaya çalıştığım. Bu trend kaybedilirse arkadaşlar hasta la vista. Bu trend yukarı doğru kırılırsa yukarı yönlü hareket görürüz. İki tane şans var. Ekim ayının başından itibaren düşüş devam ediyor ve doğrudan ana trende geldi. Yani şöyle düşünün. Trend yönlü işlem açmak demek ne demekti? Trendin yönü neydi burada? Haftalık grafikte. Trendin yönü hep yukarıydı. Aşağı yukarı hareket ediyor ama genellikle tepe yapmış, dip yapmış, tepe yapmış, dip yapmış, tepe yapmış, dip yapmış, tepe yaptı, dip yapıyor. Şimdi bin beş yüz seviyesi. yetmiş dört bin beş yüzün altında bir kapama, kapanış görürsek bu hiç hoş değil arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun. Ve buranın altında mesela tutabilecek noktalar ararsanız ne olur? Şuradaki bölge olur. Şu bölge birinci bölgemiz olur. Bakın daha önce tutmuş zaten. Çalışmış yani burası. Ee, önemli bir destek alanıymış. Ben bu bölgeyi kaldırayım. Burası bir destek alanı olarak çalışabilir. Bu bölge kırk sekiz bin ile otuz sekiz bin arasında bir bölge arkadaşlar. Ee, tabii ki siz bunu kırk sekiz otuz sekiz bin görmeyin. Daha da düşürebilirsiniz yani fraktalları. Şuradaki bobin diyelim. Hiç test edilmemiş. Şurada bobin var. O bobin. İşte bu bölge e, bu düşüşten, kanamadan sonraki ilk tepki alacağı bölge olur. Bu bölge tepki aldıktan sonra da o zaman burada Q M L seviyelerimiz var. Bakın hemen geliyorum. Birinci bölge burası. Q M L seviyesi. Zaten aslında şuradaki e, likitasyon bölgesiyle aynı. Birinci, buradan fiyat sekse bile yetmiş binin üzerine çıkmaz arkadaşlar. Buraya düştükten sonra. Ee, tekrardan ikinci Q M L seviyesi de bakın burası, şu bölge. Bu da yüz dokuz bin, yüz on bin. Eğer burası aşağı yönlü kırılır ve geri doğru hamle yapacak olur, bu trendi burada kırarsa döneceği yer bakın burası yüz dokuz bin son turfanda olabilir arkadaşlar. Buradan red yer. Yani buradan red yer illa buradan tekrardan göçer gider anlamına gelmiyor. Bu, ama bu bölgeden red yiyeceği kesin yani arkadaşlar. Ee, bunları da böyle söylemiş olayım. Şimdi buradan aşağıya düşmez diyen arkadaşlara da şurayı bir daha hatırlatayım. Bakın şu bölgeyi. yüzde elli beş miydi? elli beş alayım. Bakın buraya getirip koyayım.
Nereye kadar düşüyormuş? elli beş bine kadar düşebiliyormuş arkadaşlar. Buradaki senaryo, bakın şuradaki senaryonun olması durumunda. Bundan sonra tekrar bir e, high yapıp e, A T H yapıp ondan sonra da buradaki gibi düşeceğini düşünürsek, benzer bir senaryoda konuşuyorum. Olacağını düşünmüyorum ama olduğunda ne olmuş onu görmeniz için söylüyorum. Bakın böyle bir yer oluyor. Muhtemelen de bizi taşıyacağı yer şöyle bir şey olur. Yani buralara giderse harika olur tabii de. yüz seksen binleri görmesi lazım. Tabii bunların hepsi fantazi arkadaşlar. Fantazilere takılmıyoruz. Gerçeklere dönüyoruz. Şimdi gerçeklere geldiğimizde şu var. Ee, bütün bu anlattıklarımın temelinde yatan şey şu. Bir işe başladığımızda biz bu trendi çizmemiş olsaydık, buradaki trendlere göre hareket ediyor olsaydık, kısa vadede doğru iş yapardık ama uzun vadede bunu buradaki destek bölgesini göremeyebiliriz. Yani burası destek olarak çalışabilir arkadaşlar. Çalışma ihtimali güçlü arkadaşlar. Bu trend kırılmaması gerekiyor. Kırılmaması gereken bir trend. Kırılırsa Bitcoin'in yükseliş senaryosunun sonuna geldiğimizin resmidir arkadaşlar. Şimdi e, daha kısa vadeli trendlerimiz oldu mu? Oldu. Onları da görelim. Mesela şurada şöyle bir trend vardı. Şöyle çizeyim. Gördüğünüz gibi bir, iki temas, üç temas, sonra gelip kırdı ve aşağı doğru indi. İşte siz e, kısa vadeli trendleri bu şekilde takip ederseniz e, buraya kadar gelip beklemek zorunda kalmazsınız. Yani yüz altı binden çıkıp doksan binde <coughs> doksan bine kadar olan zarara uğramamış olurdunuz. Kısa vadeli trendleri takip etmek o yüzden daha önemli. E, trend anlamında. Ama uzun vadeliyi de görmezden gelemezsiniz. Asıl takip etmeniz gereken, her zaman takip etmeniz gereken uzun vadeliler. Yani uzun vadeli bu ana trend, ana trendin kırılmaması lazım. Şimdi e, yukarıdan gelen şu, hatta o trendi de mavi yapalım da kafamız bilelim ki bu trendlerin kırılmaması lazım. Bakın geldi, likitasyonu temizledi, e, imbalansı giderdi. Likitasyon zaten temizlemişti, pardon. İmbalansı temizledi ve destek bölgesinden kendini içeri attı. Trendin içine soktu. Arkadaşlar bu bir fake de olabilir. Bu e, kapama yapmadığı için kırıldı diyemiyoruz. Yani bu düşecek ve burada bir yerlerde kapamalar yaparsa o zaman derim ki ben düşüş devam edecek. Ama şu an e, düşük zaman dilimine göre baktığımda e, şeyi iddialı görüyorum yani. E, fiyatın burada tutunacağını iddialı görüyorum. Yani fiyat burada tutunabilir. E, bu her zaman böyle mi olur? Hayır. E, mesela Ee, şurada olduğu gibi gelmiş fiyat düşmüş, sonra çıkıyor. Her şey harika gidiyor gibi gözükürken tekrardan geliyor. Bir dahakine koyuyorlar aşağıya. Şimdi yani bu, bu yükselişin kalıcı olması için bir de doğru olabilmesi için birçok şeyi gözlemleye, gözlemleyebilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu gözlemleme de şu. Bakın burada bir dip noktası var. R S I'ye bakın. Bir aslında destek bölgesi varmış. O destek kırılmış. Şimdi o desteği retest yapıp aşağı doğru haftalık <clears throat> senaryolarına ilerleyebilir. Ben bu halving e, hikayesini biliyorsanız ondan biraz bahsedeyim ne olduğunu. Şimdi Bitcoin şey e, madenciler Bitcoin üretiyor. Bitcoin ürettiklerinde yirmi bir milyon adet Bitcoin var. Her defasında veri büyüdüğü için bir Bitcoin'i kazımak çok daha meşakkatli ve uzun e, sürüyor. Bu enerji tüketimini çoğaltıyor, işçiliği, elemanın bilgisayarını vesaire, bunları yoran şeyler. Ve her defasında bir Bitcoin alacaksınız. Mesela şuradan bir Bitcoin e, veriyoruz dedi. Halving'de örnek veriyorum. Buradan ya da şuradan bir Bitcoin alan adam beş bin beş yüz dolar almıştı o dönemde. Şimdi bir Bitcoin'in e, kazıması için işte on Bitcoin kazıyor. Bir tanesi onun oluyor, örnek veriyorum. beş bin beş yüz dolar alıyordu. Şimdi e, mal, rakam buraya geldi. O zaman bu rakam yükseldikçe burada bir e, adaletsizliği gidermeleri lazım. Yani e, adam buradan beri kazıyor, beş bin dolar kazıyordu, alıyordu. E, burada da şimdi kazan, kazıyan adam seksen iki bin dolar alacak. Saçma sapan bir durum söz konusu oluyor. Bunu gidermek için her dört yılda bir halving dedikleri, yani yarılanma dedikleri bir olay yapıyorlar. Bu da şu demek oluyor. Her dört yılda bir ödül yarılanıyor. Yani siz e, fiyat arttıkça, Bitcoin e, kazımak zorlaştıkça, süre uzadıkça alacak olduğunuz ödül de nispeten azalmış oluyor, düşmüş oluyor. Yani burada bir Bitcoin verirken burada yarım Bitcoin, burada işte e, yarımın yarısı kadar çeyrek Bitcoin, işte çeyreğin e, yarısı işte yüzde on iki buçukluk bir Bitcoin gibi gidiyor ve yirmi bir milyona geldiğinde artık e, Bitcoin kazınır mı, kazıyan kalır mı bilmiyorum ama mantık olarak kazımaya devam edeceklerdir. Çünkü kazıdıkça para kazanılacağı için mesela geldi geldi yirmi bir milyona, e, işte yirmi milyon dokuz yüz binde kaldı. İşte ondan sonraki o yüz Bitcoin var ya arkadaşlar, hem çok uzun sürede kazılacak hem çok iyi, çok değerli olacak ki insanlar onu kazmaya devam etsin. İşte Bitcoin'in e, mucizevi taraflarından bir tanesi burası. O yüzden <coughs> E, halving'i anlamanız gerekiyor. Halving de dört yılda bir oluyordu. E, ama bu tarihler böyle işte her yıl her dört yılda bir Ekim ayının onuncu. onuncu gününde falan böyle bir tarihle olmuyor. E, artık onu nasıl belirliyorlar bilmiyorum ama sonuç itibariyle e, dört yıl periyotla bu halvingler oluyor ve her halving sonrasında bir yükseliş dalgası geliyor arkadaşlar. Sonra o yükseliş dalgasından sonra tekrardan çöküş dalgası geliyor. Burayı anladığınızı düşünüyorum. Halving hikayesi aslında Bitcoin'i güçlü tutacak. Ama ben size asıl başka bir şey anlatmak istiyorum. Mesela Bitcoin ile ilgili. Şimdi E T F duymuşsunuzdur bu. E T F, E T F, E T F, yani E T F'ler sanki E T F ne olduğunu biliyormuş gibi insanların hep dilinde. Aslında e, bir regülasyonun ismidir E T F arkadaşlar. Yani sizin borsalarda Bitcoin alım satımı yapmanızın yasal hale getirilmesi için düzenlenen yazılar, öyle düşünün. Ve bu olduğunda geçtiğimiz iki yıl öncesinden beri E T F onayından sonra bankalar resmi olarak Bitcoin alarak hem cüzdan bulundurma hem de büyük yatırımcılarına Bitcoin'den fon oluşturma imkanına kavuştular. Bu şu demek oluyor. Ee, siz herhangi bir banka aracılığıyla, eskiden bankalar biliyorsunuz bu e, Bitcoin'e karşıydı, kendi finans sistemlerinin çöküşü olarak görüyorlardı. Ama baktılar ki e, karşısında duramayacakları kadar hızlı büyüyen ve tehditkar büyüyen bir yerde Bitcoin. O zaman dediler ki Bitcoin'i biz kendi kontrol altımıza alalım. İşte E T F'ten sonra dünya çapındaki büyük yatırım firmaları e, Bitcoin, Bitcoin E T F'leriyle e, yatırımcılarına fonlama yapabiliyorlar. Yani Amerika'da örnek veriyorum bir emeklilik fonu var diyelim. Adam emeklilik fonunun içerisinde önceden işte e, Nasdaq'tan işte şuradan buradan ya da altın, e, dolar vesaire neyse artık faiz, fon, e, tahvil bunları e, alıp yatırımcılarına yüzde üç, yüzde beş karlar e, veriyorlardı eskiden. Şimdi ise Bitcoin'i de onların içerisine koyabildiler. Yani adamın e, fon paketinin içerisinde altın da var, gümüş de var, işte şu da var, bu da vardı. Şimdi artık Bitcoin de var ve Bitcoin'i bu şekilde kendi bünyesinde tutarak, e, satın alarak, e, ister vadeli ister e, spot fark etmez. E, buradan alıp kendi e, cüzdanında, fon cüzdanında tutmaya başladıktan sonra e, bu finans kuruluşları Bitcoin'de önemli fiyatla birlikte alımlar gerçekleşti. İşte şurada gördüğünüz e, büyük mumların hemen hemen hepsi bu fonların devreye girmesiyle olan şeyler oldu. Ve ondan sonra fiyat yükseldi. Şimdi a, iyi bunu anlattın da bize ne yararı var diyorsunuz. Diyorsanız onun cevabını da vereyim. Şöyle arkadaşlar, aslında At izi it izine karıştı. İşin içine hile girdi. Artık bundan sonra şöyle söyleyeyim, Bitcoin kendi saf haliyle bir yükseliş içerisindeyken artık bu E T F onayıyla birlikte sahtekarların, yani serbest tilkilerle serbest e, gezen tavukların aynı kümeste tıkalı olduğunu görebilirsiniz. Artık burada acıma yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani e, eğer bir hareket yaparsa, acıma yok derken hiçbir zaman yoktu belki ama yine büyük, e, nispeten büyük firmaların ya da e, balinaların insafıyla hareket ediyordu. Ama şu an iş finans kuruluşlarına geldiği için emin olabilirsiniz, yani hiçbir e, acıma duygusu olmayan şerefsiz mahlukattır bu e, şeyler, finans kuruluşları ve senin, senin cebindeki parayı çalmaya odaklı bir felsefesi var. Adam diyor ki ben hırsızım, ruhsatlı hırsızım ve bu buraya gelen bütün garibanların parasına çökeceğim. Yemin ettim diyor. İster inanın ister inanmayın. Ve diyor ki ben diyor burada öyle manipülasyonlar yapacağım ki hepsini aldatacağım. Ceplerinde kazandıklarını zannettikleri bütün paraları bir de üstüne ceplerinden koyduklarını çalıp kaçacağım diyor. Mevzu bu. E T F dediğimiz şey de aslında bunun önünü açtı. Yani burada e, şöyle düşünün. Sizin işte elli bin dolarınız var. O elli bin dolar iyi para falan diyorsunuz değil mi? Adamın beş milyar doları var. Yani şimdi e, bu yani Bitcoin tarafında beş milyar dolarından bahsediyorum. Yani adam nerelerden beri toplayarak geliyor. Yani şurada yüzde elli düşmüş, yüzde kırk beş düşmüş. Umrunda değil çünkü adamın ortalaması zaten burası. Yani burada kimi ne kadar acıtacaksa hepsini tasfiye ediyor. Ve bu tasfiye işinden kim kâra çıkıyor? Tahmin edin. E, borsalar çıkıyor. Şöyle düşünün. Sizin yüz bin dolarınız vardı, elli bin dolarınız vardı. Attınız ve lik oldu. Gitti ya, para yandı, uçtu yani. Kimin cebine girdi? Lik olunca yine inanmayacağınız bir şey söyleyeyim. Devletlerin cebine girdi. Yani siz buradan Türk lirasını aldınız dijital olarak. E, dolara çevirdiniz ya da Türk lirası olarak bankaya attınız dijitalden dijitale. Sonra oradan Binance'e gönderdiniz. Binance'de dijital e, U S D T aldınız. Bakın ne oldu? Sizin bankaya az önce gidip çekecek olduğunuz para vardı ya, nakit, cash, kağıt, elinize alıp oynayacağınız bir şey. Artık o yok. Ve e, tamamen dijital bir ortamda Bitcoin denen bir şey aldınız. O da dijital. Ve orada kumar oynadınız. Ve batırdınız paranızı. Lik oldu, gitti. Bakın o az önce elinize tutabileceğiniz olan paraya ulaşmanız imkansız artık. Artık o sizin değil. Ne oldu biliyor musunuz? Arada eridi gitti. Yok oldu paranız. Birinin cebine gitti. Ce- kimin cebine gitti? Bir, finans kuruluşunun, iki, devletin.
O yüzden emin olun en çok onların işine geliyor. Çünkü sizin paranızın yok olması enflasyonu düşüren bir şey arkadaşlar. Yani siz, e, şunu da yanlış anlamayın. Enflasyon sanki devletlerin istemediği bir şeymiş gibi. Yok, gayet çok iyi istiyorlar. Çünkü e, enflasyonsuz bir orta toplum, e, nasıl söyleyeyim, ticaret hacminin ya da büyümenin olamayacağı bir toplumdur. Yani düşünsenize, gidiyorsunuz, şöyle anlatayım. bir liraydı ekmek. yirmi sene geçmiş hala bir lira ekmek. Ne sinir bozucu değil mi bizim ülkemiz için? Çok sinir bozucu. Olur mu canım? Ben daha çok kazanmam lazım. bir lirayken iki lira olması lazım. üç lira, elli lira yetmedi. yüz lira olması lazım. İşte kafa böyle olduğu için durmadan para basıyorlar ve para basıp e, sizi o taraftan borçlandırıp o bastıkları para karşılığında da kendileri iş çevirmeye çalışıyorlar. Para nereye gidiyor biliyor musunuz? Para da onların bu e, devlet başkanlarını seçenlerin cebine gidiyor. Neyse, e, çok böyle finansal şeye girmeyeyim ama sadece bir anekdotla geçeyim. Henry Ford'un sözüdür. İnsanlar dünyadaki finans sisteminin nasıl işlediğini, işlediği konusunda bir fikir sahibi olsalardı sabaha çıkmaz devrim olurdu diyor kendisi. Yani bu şu demek arkadaşlar, e, bildiğiniz bir kurt sofrası. Şimdi Bitcoin'e döndük. Bitcoin bu. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz bu şimdi likitasyon seviyelerine bakıyorum. Ben mesela bu ara likitasyonları, şu ufak ufak ara, ara likitasyonları pek böyle haftalık grafiğe baktığım zaman önemsiz bulurum. Ama bunlar da fiyatın hareket edeceği yerler oluyor. Şu e, bunların üstündeki haftalık grafikteki yerler aslında çok güzel likitasyon seviyeleridir diyebiliriz. Bunları takip edeceksiniz arkadaşlar. Ve buradan e, fiyat eğer gerçekten burada kalıcı olur da buradan böyle bir hareket gelirse ve bu trendi de kırarsa yükseliş gelir arkadaşlar. Ama bunu beceremez, gelir de buradan bir daha red deyip burayı aşağı kırarsa bakın gideceği yer belli. Size şunu göstermiştim hatırlıyorsanız. Likitasyon haritasını göstermiştim haftalıkta. Bakın günlüğe çekelim de biraz daha net olsun. Bakın ne diyor? Şu bölge seksen üç bin bölgesi. Likitasyonların yoğun olduğu yer seksen üç bin bölgesi. Nereye geliyor bizim? Destek seviyemize geliyor bakın. Bu bölge bu likitasyonların temizlenmesi için iyi bir şey. Yani gelip de buradan niye dönmedi de buradan döndü de bunların hesabını konuşuruz, veririz, anlatırız. Şimdi ee, bunu bir kapatacağım. Birkaç tane de araç kullanıp kullanmayı göstereyim. Ondan sonra da Bitcoin ile ilgili konuşacaklarımızı bitirdik zaten. Ee, hazır açmışken birkaç şey söyleyeyim istiyorum. Buradan da şu çizimleri kaldırayım.
İndikatörümüzü de R S I'mizi de kaldıralım. Böyle bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar bu Fibonacci var ya, bu Fibonacci. Gerçekten çok sihirli bir şey. Yani bunu kullanmayı anladığınızda, çözdüğünüzde size inanılmaz ipuçları verecek. Ve böyle saçma sapan bir yere bile bir Fibonacci çekseniz size anlamlı bir takım şeyler söyler. Böyle gördüğünüz gibi. Daha yukarı çekelim. Daha yukarı çekelim. Sürekli e, anlamlandırabileceğiniz bir iş çıkartıyor. Gördünüz mü? Şimdi buradaki impulsif hareketin dört iki yüz otuz altı seviyesinin testi neresiymiş testi? Burasıymış. Kaçmış? seksen dört bin. Bakın aynı yere kaç kere ulaşıyoruz? seksen üç, seksen dört, seksen üç, seksen dört. Sürekli oralardayız. İkincisi kapattım. Başka bir şey çekelim. Fibonacci yine tool'larından paralel kenar e, tool'unu kullanalım. Mesela bu böyle bir, bakın bir de çekebilsem. Mıknatıs tutsana. İlla bir terbiyesizlik yapacak. Arkadaşlar gördünüz mü? Buradan buraya ve buraya e, bir oranlama yaptık. Şeyin e, işleyişinin nasıl düzgün olduğunun farkına varmanızı istiyorum. Gördünüz mü? Ve ne olmuş? Yine bizim seksen sekiz bin ve seksen bin seviyesi. Peki bu, bu iki tepenin fibiydi. Peki şu tepenin fibi ne olur? Bunu da burada olduğuna göre e, o tepeye gittiğime göre o tepeden önceki en dip noktaya gidiyorum. Bakın az önceki yaptığımla aynısını yaptım aslında. Sadece farkı anlatacağım şimdi size. Genel olarak bunu şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Mesela bu tepeden bu tepeye çektiysek o iki tepe arasındaki en dibe gidiyorum. Bu tepeden bu tepeye çektiysem o tepe, iki tepe arasındaki en dibe gidiyorum. Paralel kenarımız böyle orta, ortaya çıkıyor. Bakın yine burası aynı yer. Yine bizim karşımızda.
Peki dipten çekersek nasıl oluyor? Dipten de çekelim. Yine Fibonacci'mi alıyorum. Bu sefer dip iki noktayı birleştireceğim. Bakın burası çok güzel. Peki bu ikisinin tepe noktasına gideceğim o zaman. Bunu da turuncu yapayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Bu şekilde oluyor. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.